Mumları üflemeden önce lütfen dilek tutun krallarım. King Kong'da kralların doğum günündeki dilekleri gerçek olur. Şimdi iyice düşünün. Yanlış dilekler tehlikeli olabilir.
Bir dakika, yani bize ne dilersek olacağını mı söylüyorsun?
Evet, efsane böyle söylüyor ama dileyeceğiniz şeylerin bir limiti var. Ve sadece bugün için geçerli.
Hey, Mikaela, gece yarısına kadar tüm işlerini iptal etmek isteyebilirsin.
Limitlerden biri de birinin senden hoşlanmasını isteyememek.
Lütfen, o kadar umutsuz halde değilim. Aha buldum.
Umarım mantıklı bir dilek tutmuşsunuzdur kralım.
Mikaela, sence tutmuş muyumdur?
Bence yaptığınız tüm seçimler akıllıcadır ve çok seksisin. <gasps>
Evet, dileğim gerçekleşti. Bütün gün bana kompliman yapacaksın. Sıra sende ufak kardeş.
Ben ufak kardeşin değilim ve kimin büyük olduğunu bilmiyorsun.
Ama bu dar kotun içinde kimin güzel göründüğünü biliyorum. Vay vay! <gasps>
Tamam, tekrar soruyorum Mason. Şimdi ne dilersek gerçek mi oluyor?
Evet kralım ama...
Vay, uzay gemisi mi indi? Kardeş harika bir dilek, aferin.
Hayır, bu kusmuk da. Ah, bu işaret ışığı. Sadece kralların dileklerini adanın büyük kahininden bir cevap olarak parlar.
Aa, o zaman dileğim gerçek oldu. Bu adada hangimizin büyük olduğunu söyleyebilecek birinin olmasını dilemiştim.
Kiraladığım yazı yazan uçağın dışında mı?
Brady daha büyük. Güzel.
Kral Boomer, kimin büyük olduğunu öğrendiğinizde o ikiz kral olacak. Sadece o olacak.
Ve zaten ikiniz zorla bir kral ediyorsunuz. Alınmayın, bu sadece matematik.
Matematik dedim, beni kaybettin. Ben yürüyüşe çıkıyorum.